Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Instagram'daki takipçilerimizi, beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz ve ücretsiz bir şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Öncelikle hesabımızı görüyorsunuz. Baykiro resmi 29.200 takipçimiz var. Bizler bunun hepsini anabayiniz.com sayesinde yükselttik. Açıklama kısmında linki var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geldiğimizde bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Arkadaşlar kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı. Yani Instagram kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifreye girdikten sonra direkt ücretsiz üye ola bastığımızda üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşecektir. Arkadaşlar 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım ben bu sistemi. Yani girip en eski videolarımıza bakarsanız yine göreceksiniz. Güvenlik konusunda hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve bu sistem aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketlerini satıyor. Zaten sistemin içinde ücretsiz bakiye kazanma da var. Onu da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Neyse, aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları bayağı ucuz. Birazdan göreceğiz. Telefondan giriyorsanız eğer sağ üst köşede 3 çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçip tutara giriyoruz. Telefon numaramızı girip bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz ekleniyor. Ücretsiz bakiye kazanmak için biraz aşağı iniyoruz. Toplamda 4 tane görev var. Arkadaşlar bu görevleri yerine getirmeniz için öncelikle bir YouTube kanalına ihtiyacınız var. Kanal size ait olsun olmasın fark etmiyor ama şu an anlatacağım videoyu sizin yapmanız ve sizin yani kanala yüklemeniz gerekiyor. Şu an çektiğim gibi anabayiniz.com sitesini A'dan Z'ye anlatıyorsunuz. 100 abonelik kanala gönderdiğinizde 5 TL bakiye kazanıyorsunuz. 1000 abonelik kanalda 15, 5000 abonelik kanalda 60 ve 10.000 abonelik kanalda ise 90 TL bakiye kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsini destek sisteminden direkt müşteri hizmetleri ile iletişime geçip yapıyorsunuz. Bilginiz olsun. Yeni sipariş kısmına geldik. Dostlarım Instagram takipçi konusunda birçok paket var. Türk var, Türk kadın erkek var, Türk garantili var, yabancı ve yabancı garantili var. Eğer ki önerimi dikkate alırsanız ben burada sizlere Türk garantili öneririm. Abi niye? Çünkü yani dışarıdan bakıldığında bot olduğu anlaşılmıyor ve Türk garantili düşüş de olmuyor. 1000 adet 43 TL gerçekten hiçbir şey. Abi diğer sistemlerle kıyaslayın. Bu sistemin ne kadar ucuz ve ne kadar güvenli olduğunu göreceksiniz zaten. Daha ucuzu var. Takipçi yabancı 1000 adet 12 TL. Yine gelip bakarsınız hangisi işinize yararsa onu satın alırsınız. Link yerine kullanıcı adımızı giriyoruz. Bunları yaparken de hesap açık olacak. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun. 50 adet deneme amaçlı gönderelim siparişi ve dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım en fazla 2 veya 3 dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Birazdan gelen takipçilerimizi sizlerle beraber paylaşacağız. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazarsınız. Mesaj göndere bastığınızda anında size dönüş sağlanacaktır. Dediğim gibi genelde ne alırsak alalım 2-3 dakika içinde geliyor. Tamam, videomuz uzamasın diye videomuzu durduralım. Takipçilerimiz gelsin, videomuza öyle devam edelim.
Dostlarım, videomuzu kapatır kapatmaz anında takipçilerimiz geldi. Şu an bir yenilediğimizde bildirimler kısmına baktığımızda 52 adet takipçimiz gelmiş durumda. Dediğim gibi sistem aşırı derecede hızlı ve güvenli bir sistem. Sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.